Merhaba arkadaşlar, Gürkan Hoca ben. Bu videomuzda sizinle bir grafiğin fonksiyonunu nasıl çizeceğiz onu göreceğiz. Sketching a function. Hadi gelin bir örnek üzerinden başlayalım hemen. Bize bir fonksiyon vermiş. X kare artı 8 bölü x. Ne diyor? Bunun bir grafiğini çizeceğiz biz, değil mi? Bu şekildeki adımları takip ediyoruz arkadaşlar. Bu 7 tane adımı takip ettiğimizde nefis bir şekilde grafiği çizeceğiz. Birincisi fonksiyon domainini bulacağız. Bu fonksiyonun domaini ne demekti domain? Fonksiyonun tanımlı olduğu x kümesi. Yani bu fonksiyonun içerisine yazabileceğimiz x'lerin en geniş kümesi. Bakın bu fonksiyonda ben x gördüğüm yere 0 yazamam. Çünkü 0 yazarsam burası 8 bölü 0 problemli olacaktır. O halde domaini bulurken fonksiyonun içerisindeki küme, yani reel sayılardan fonksiyonun problemli yerlerini çıkartıyorum. Bu şekilde kalsın aklınızda. O halde bu fonksiyonun domaini ne olacaktır? Reel sayılardan 0'ı çıkardım. Başka hiçbir yerde problemi yok bu fonksiyon. O halde 0 haricindeki her yer bu fonksiyonun domaini. Ardından fonksiyonun x ve y eksenlerini kestiği yerleri bulacağım. Varsa tabii. Nasıl bulurum bunu da? Birincisi x gördüğümüz yere 0 yazarız. Ancak x gördüğümüz yere 0 yazamıyoruz. Çünkü buraya 0 yazarsak problemli oluyor. Demek ki y eksenini kestiği bir yer yok. Yani böyle bir şey yazamayacağımıza göre no y-intercept. Çünkü bir fonksiyon y eksenini keserken x'ler 0'a eşittir orada. X'lerde 0 koyamadım şimdi. Peki y 0 yapabilir miyim? Yani bu fonksiyonun sonucunu 0'a eşitleyebilir miyim? Bakalım x kare artı 8 bölü x'i 0'a eşitleyelim. Buradan sol tarafta işlem yapalım. Payda eşitlersek x küp artı 8 bölü x eşittir 0 olur. Buraya 1 deyip x ile çarptım burayı. Ardından içler dışlar çarpımı yapacağım ama dikkatli olacağım. X 0 olmayacak. Zaten domainden çıkardık, bir problem yok. Bu durumda x kare artı 8 eşittir 0 oldu. X eşittir, pardon, x küp artı 8 eşittir 0 oldu. X küp eşittir eksi 8 oldu. Küpü eksi 8 olan hangi sayı var? X eşittir eksi 2. O halde bu fonksiyon x eşittir eksi 2'de x eksenini kesiyormuş. Yani bu x intercept oldu. O halde ne yaptık bunu da şöyle sildik. Bunun içinde dedik ki y eşittir 0 koyalım. Yani fonksiyonun sonucunu 0'a eşitleyelim. Buradan x'e eksi 2 bulduk. İşte fonksiyonun x eksenini kestiği yeri bulduk. Burası x intercept. Demek ki x intercept'i bulurken y'yi 0'a eşitliyorum. Y intercept'i bulurken x'i 0'a eşitliyorum. Bu da tamam. Şimdi fonksiyonun yatay ve dikey asimptotlarından bahsediyor. Var mı acaba? Nasıl bulacağım? Bunlar için limit alacağım değil mi? Öncelikle horizontal asimptotu bir hatırlayalım. Horizontal asimptot için limit x'lerimizi artı ya da eksi sonsuza gönderirken fonksiyonun değeri ne oluyor ona bakıyoruz. Eğer ki bu değer bir reel sayı çıkarsa, yani sonucu bir sayı çıkarsa bunun, o zaman bu bir yatay asimptottur diyoruz. Hadi alalım hemen limiti. Ne olacak fonksiyonumuzun limiti? Limit X artı sonsuza gitsin. Fonksiyonumuz x kare artı 8 bölü x. Şimdi x artı sonsuza giderken 8 bölü x sıfıra gidecek. Burası sıfıra gidecek çünkü 8'i çok büyük bir sayıya böleceğim. Ancak x kare yüzünden bunun sonucu artı sonsuz çıkacak. O halde x eşittir x artı sonsuza giderken herhangi bir sayı çıkmadı bu. Aynı şekilde limit x'i eksi sonsuza gönderelim. X kare artı 8 bölü x yine 8 bölü x 0 olacak. X kare yine artı sonsuza gidecek. X'ler çünkü eksi sonsuza bile gitse karesini alıyorum. O halde x'ler sağda ya da solda artı sonsuz ya da eksi sonsuzda bu limitin sonucu bir sayı çıkmadı. Bakın bu bir sonsuz. Yani bildiğimiz bir sayı değil bu. O halde buradan nasıl bir sonuca varıyoruz? No horizontal asymptote. Bu fonksiyonun horizontal asimptotu yok. Hemen notu yazalım buraya. No horizontal asymptote. Peki dikey asimptotumuz var mı? Yani vertical asymptote var mı? Bunda nasıl yapıyorduk? Bir ipucu, fonksiyonun problemli olduğu yerden bakıyorduk değil mi? Fonksiyonun problemli olduğu yer x eşittir 0. O halde burası bir dikey asimptot. Ama bunun için ne yapacağım? Limit x o sayıya, yani problemli olduğu yere sağdan ya da soldan yaklaşırken ikisine de bakmam gerekiyor. Fonksiyonun limiti artı ya da eksi sonsuz çıkması gerekiyor. Böyle olduğu zaman vertical asymptote var diyebiliyorum. Buradaki a sayısı da fonksiyonun problemli olduğu yer olacak. Mesela bu fonksiyon için 0 olacak. Gelin bakalım bu limite. Limit x önce 0'a sağdan yaklaşsın. X kare artı 8 bölü x. Şimdi 0'a sağdan yaklaştığımızda pozitif bir sayıyız ama küçücük. Mesela 0.000000001 gibi bir sayıyı kafanızda canlandırın. Getirin bunu bunun içerisinde yerine yazın. Ne olur? X kare sayısı çok küçük bir sayı olduğu için pozitif ama sıfıra çok yakın bir sayı olur. Ancak burası ne olacak düşünelim. 8'i böyle küçücük bir sayıya bölüyorsunuz. Ama pozitif bir sayıya bölüyorsunuz. O yüzden sonuç artı sonsuz çıkar. Peki limit x sıfıra soldan yaklaşırken bu limitim ne olacak? 8 bölü x. Şimdi yine sıfıra soldan yaklaşırken eksi 0.000000001. Küçücük bir sayı. Getirdim burada yerine yazdım. Burası gene küçücük bir sayı oldu. X kare gitti. 8 bölü x sayısı. Bakın 8'i bu sayıya bölerseniz eğer eksi 1 milyar gibi bir sayı çıkar. Yani bunun sonucu da eksi sonsuz olur. O halde fonksiyonumuzda öyle bir nokta bulduk ki bu noktanın solunda ve sağında limit artı ya da eksi sonsuz çıktı. Demek ki diyorum ki buradan x eşittir 0 is a vertical asymptote. O halde burası x eşittir 0 fonksiyonumuzun bir vertical asimptotu, dikey asimptotuymuş. Bu aşamayı da hallettim. Şimdi fonksiyonun türevini ve ikinci türevini bulacağım ki artan ya da azalan bölgeleri anlayabileyim. O halde fonksiyonumuzun türevini alalım. Bu fonksiyon oldukça basit bir fonksiyon. Fonksiyonun birinci türevi X karenin türevi 2x olur. 8x'in türevi de ne olur? Eksi 8 bölü x kare olur değil mi? Nasıl yaptık? Burayı 8 çarpı x üzeri eksi 1 diye yazarsak eksi 1 aşağı inecek, üstünü 1 azaltacağız. İşte fonksiyonun türevi bu. Peki bu fonksiyon türevi acaba 0 olabilir mi? Yani 5. aşamayı da düşünelim. Bu fonksiyonun artan ve azalan bölgelerini bulabilmek için bu fonksiyonun türevinin işaretlerine bakmam gerekiyor. O yüzden bunu birazcık daha sade forma getirmeliyim. Gelin buraya 1 deyip payda eşitleyelim. Ne olur? 2x küp eksi 8 bölü x kare olur. Şimdi bu ifadenin kritik noktalarını bulabilmek için payın ve paydanın sıfırlarına bakalım. Payı sıfır yapabilmek için yani 2x küp eksi 8 eşittir 0 yaptığımızda ne gelir buradan? X küp eşittir 4 gelir. X eşittir küp kök 4 gelir. O halde türevin payının kökü, yani yukarıyı 0 yapan değer x küp eşittir 4'müş ya da x eşittir küp kök 4'müş. Peki paydayı 0 yapan değer önemli bizim için bu. X eşittir 0, bu da paydayı 0 yapan değer. Yani fonksiyonumuz burada payı 0 oluyor. Burada da paydası 0 oluyor. Neden önemli benim için? Çünkü bir tablo çizeceğim bu fonksiyonda. Diyeceğim ki bu fonksiyonun türevinin tablosunu çizdiğimizde, gelin şöyle yukarıya çizelim. Bu fonksiyonun türevi f türev küp kök 4'te 0'a eşit oluyor. Yani payı 0 oluyor. X gördüğümüz yere küp kök 4 koyarsak bu fonksiyonun türevi 0'a eşit oluyor. Buraya bir böyle 0 koyalım. Ancak x eşittir 0 koyduğumuzda paydası sonsuz. 0 olduğu için fonksiyonun kendisi sonsuz oluyor. O halde gelin bunu biraz şöyle sola çekeyim. Burada 0'ı gösterelim. Burada da küp kök 4'ü gösterelim. Küp kök 4'te 0 oldu. 0'da da tanımsız oldu. Ancak dikkat edin, burada çift katlı bir kök var. Yani x kare demiş. O yüzden burası tanımsız ve çift katlı olduğu için böyle çift çizgi çekiyorum. Hocam neden böyle yaptın? Çünkü buradaki işaretler benim için önemli olacak. Şimdi artık fonksiyonun türevinin buradan başlayarak işaretlerine karar vereceğim. Baktım yukarıda x küpün işareti pozitif. Aşağıda x karenin işareti pozitif. O halde pozitif bölü pozitif pozitif olacağı için en sağda pozitifle başladık. Yani en uzakta burada pozitifle başladık. Ardından tek katlı bir köke geliyorum. İşaret değiştirdim. Burada negatif oldu. Ardından çift katlı bir herhangi bu bir kök olmasa bile paydayı sıfır yapan bir değer burası. O halde burada da işareti değiştirmeden geçeceğim. Çünkü çift katlı burası. Demek ki burası da eksi oldu. İşte fonksiyonun birinci türevinin işaretlerinin nasıl olduğunu buldum. O halde şimdi burada artık yorum yapacak olursak bu fonksiyonun birinci türevi eksi olan yerlerde fonksiyonun kendisi ne olacaktır? Azalan olacaktır. Burada fonksiyon decreasing.
Yine burada eksi olduğu için fonksiyon decreasing. Fonksiyonun türevi pozitif olduğu yerlerde fonksiyonun kendisi increasing. O halde fonksiyonumuzla ilgili yorumları da burada yaptık. Burası da f ile ilgili yorumlar. Beşinci aşamada bunu yapmamız gerekiyordu bakın. Neydi fonksiyonumuzun türevi? 2x kare eksi 8 bölü x kareydi. 2x eksi pardon. 2x eksi 8 bölü x kareydi. Şimdi bir kere daha türev alalım. F'in ikinci türevini bulmam gerekiyor. O halde buradan bir kere daha türev alırsam f'in ikinci türevi x. Burası 2 olur. Şimdi burayı şöyle yazdık. Eksi 8 x üzeri eksi 2 aslında bu. Eksi 2'yi aşağı indirdim. Artı 16 oldu. Bölü x küp olacaktır. O halde f'in ikinci türevi de bunu verdi bana. Acaba bu 0 olabilir mi? Şimdi burada işlem yapalım. 2x küp artı 16 bölü x küp eşittir 0. Buradan 2x küp eşittir 16, x küp eşittir eksi 8. Yani x eşittir eksi 2. Yukarıyı 0 yapan değer. Aşağıyı 0 yapan değer gene x eşittir 0. O halde burada iki tane kritik değeri çıktı fonksiyonun ikinci türevinin. Şimdi fonksiyonun ikinci türevi için bir tablo çizelim. Diyelim ki bu sefer de fonksiyonun ikinci türevini gösteriyorum. Bakın eksi 2 ve 0'da kritik değerleri var. Eksi 2'de fonksiyon 0 oluyor. İkinci türevi 0 oluyor. 0'da ise fonksiyonun ikinci türevi neydi? F'in ikinci türevi 2x küp artı 16 bölü x küptü. O halde aşağısı 0 oluyor ve tek katlı bir kök bu. Bakın x küp. Üçüncü dereceden kuvveti var. O yüzden 0'a tek katlı bir çizgi çiziyorum böyle. Şimdi artık işaretlere bakabilirim. Artı artı olduğuna göre en sağdan artıyla başlayacağım. Tek katlı bir köke rastladım, işaret değiştirdim. Sonra tek katlı bir köke rastladım, tekrar işaret değiştirdim. Böyle yerlerde hep tek kat olduğu için işaret değiştirdim. Peki fonksiyonun ikinci türeviyle ilgili nasıl yorumlar yapıyorduk? Eğer ki ikinci türev pozitifse fonksiyon kendisi concave up oluyordu bu şekilde. Yani buna con up diyebilirim kısaca. Fonksiyonun ikinci türevi negatifse fonksiyon aşağıya bakacak, con down. Yine aynı şekilde burada pozitifse böyle con up olacak. O halde ikinci türevle ilgili böyle güzel de yorumları yaptık. Şimdi artık fonksiyonun her şeyini çizebiliriz, değil mi? Evet, biraz önce yaptığımız tablonun hepsini getirdik tek bir tablo içerisinde, bakın böyle oturttuk. Fonksiyonun birinci türeviyle ilgili bütün bilgiler elimizde. İkinci türeviyle ilgili bütün bilgiler elimizde. Bir de fonksiyonun kendisiyle ilgili bilgiler elimizde. Bakın x'lerimiz eksi sonsuza giderken fonksiyonumuz artı sonsuza gidiyordu. X'lerimiz artı sonsuza gittiğinde bu tablonun ilk satırında x'leri gösteriyorum.
Fonksiyonun kendisi de artı sonsuza gidiyor. Ve x eşittir 0'da bakın burada bir vertical asymptote vardı. Sıfırın solunda fonksiyon eksi sonsuza gitti. Sağında artı sonsuza gitti. O halde böyle bir işaret oldu. Böyle bir tablo oluştu. Şimdi buraya bakalım. Fonksiyonun türevi negatif olduğunda fonksiyon azalarak gelecek. Bakın gerçekten sıfırdan artı sonsuzdan sıfıra kadar gidiyor. Bir de x eşittir eksi 2'de fonksiyonumuzun y intercept'i vardı. Yani y eşittir sıfırdan geçiyordu. İşte bakın gayet mantıklı. Burası azalarak gelecek. Ancak con up azalarak gelecek. Ne demek bu? Fonksiyon böyle yukarıya bakarak azalarak gelecek. Nasıl böyle bir şey olabilir? Demek ki böyle geliyor fonksiyonumuz. Yani burada bunu çizecek olursak şöyle nasıl çizelim? Farklı bir renkte gösterelim bunu. Artı sonsuzdan bu tarafa doğru azalarak geldi sıfıra. Ardından azalmaya devam ediyorum bakın bu bölgede. Ancak con down olarak azalmam gerekiyor. Demek ki burada şöyle bir şekilde azalacağım. Sıfırdan da eksi sonsuza gideceğim. O halde burada da bu tarafa doğru döneceğim böyle. Yani çanağın içi aşağıya bakacak bu şekilde con down. Ancak azalarak eksi sonsuza gittim. Sıfırın sağına geldiğimde artı sonsuza zıpladık. Burada azalarak geliyoruz. Decreasing. O halde artı sonsuzdan azalarak geldim. Bu şekilde ve con up azalarak geliyorum bakın. Fonksiyon yukarıya bakmalı böyle. O halde burada con up azalarak geldim. Tam x eşittir küp kök 4 olduğunda bir değere geliyorum. Neresi olduğunu bilmiyorum. Hatta hesaplayabilirim onu, değil mi? Neydi fonksiyonumuz? Fonksiyonumuz x, y eşittir x kare artı 8 bölü x'ti, değil mi? İstersek x gördüğümüz yere küp kök 4 yazarak bu fonksiyonun nereden geçtiğini bulabiliriz. Yani y eşittir küp kök 4'ün karesi artı 8 bölü küp kök 4'ten geçecektir. Orası da her neresiyse artık getirip gösterdiğimizi düşünelim burada. Ardından bu noktadan sonra tekrar artmaya başlayacağız. Ancak con up olarak artacağız. Nasıl olabilir? Böyle artıyoruz. Tekrar sonsuza götürüyoruz fonksiyon. Çünkü x'lerimiz artı sonsuza giderken fonksiyonumuzun artı sonsuza giden bir limit olduğunu bulmuştuk. Artık bütün bu tabloyu çizdiğimize göre gelin birazcık küçültelim bu tabloyu. Şöyle birazcık daha küçülteyim. Şimdi artık bu tabloya bakarak fonksiyonumu çizebilirim. Gelin tam buradan böyle hizalayarak çizelim bu fonksiyonu. Yani x eşittir 0'ın hizası burası olsun. Ardından y eksenini de böyle gösterdik. X eksenini. Bakın neydi ilk önce? X eşittir eksi 2 için fonksiyonumuz sıfırdan geçiyordu. Demek ki tam burada eksi 2'de fonksiyon sıfırdan geçecek. Artı sonsuzdan azalarak geliyor. Sıfırdan geçiyor ve eksi sonsuza gidiyor. Ve tam ikinci türevin sıfır olduğu yer, bakın x eşittir eksi 2'de ikinci türevimiz sıfıra eşit. Demek ki orası dönüm noktası, inflection point. Böyle gelecek. Fonksiyon burada dönecek. Bu şekilde aşağı gidecek. Eksi 2'ye kadar fonksiyon con up gelirken eksi 2'den sonra con down'a dönüşüyor bakın. Tam bu noktada sıfırdan geçtik. Burası bizim interceptimizdi.
X eşittir 0'ın solunda eksi sonsuzdayız. Demek ki böyle aşağıya doğru gidiyoruz. X eşittir 0'ın hemen sağına geldiğimde demek ki yukarıya çıkıyorum. Ardından böyle minimum yapıp bu şekilde dönecek. Demek ki fonksiyon buradan böyle gelecek. Şöyle minimum yapıp tekrar yukarıya gidecek. Tam minimum yaptığı yer neresi? Burası küp kök 4. Bunun ne olduğunu hesaplayabiliriz değil mi istesek? Götürüp x gördüğümüz yere fonksiyonda küp kök 4 yazarsak bu değerin ne olduğu bulunur. Biraz önce söylemiştik zaten. İşte fonksiyonumuzun grafiği bu şekildeymiş. X eşittir 0. Şöyle yazalım. X eşittir 0 is a vertical asymptote. Ve burası da tam burada gördüğümüz bu nokta x eşittir küp kök 4 is a local min. Burası local min çünkü bakın burada fonksiyonun türevi eksiden artıya geçiyor. X eşittir eksi 2 noktası da bir inflection point. X eşittir eksi 2 is inflection point. Fonksiyonun ikinci türevi orada 0 ve işaret değiştirdiğini gördüm. O halde fonksiyonun grafiğini gayet güzel bir şekilde çizdik. Şu tabloyu çizerseniz hiçbir zorluğu yok.